Merhaba, bugün sizlerle Blogsa'da nasıl eklenti oluştururuz bunu konuşacağız. Eklenti oluşturmak için öncelikle bir eklenti örneğimizi inceleyeceğiz. Eklenti örneğimize baktığımız zaman bir screenshot'ımız, hemen bakıyoruz. Yani eklentinin görüntüsü, görüntü resmi, eklentinin resmi. Bir A S C X dosya formatımız var. Bir de X M L dosyasına sahibiz. X M L dosyası genelde bilgilendirme için kullanılır. Blogsa'da eklentiler kısmına geldiğiniz zaman, yani araçlar kısmına geldiğiniz zaman burada başlık, klasörün adı gibi özelliklere ulaşabilmektesiniz. Aşağıda da eklentinizin yine görüntüsü, görüntü resmi ve bilgileri burada gözükmektedir. X M L dosyasındaki bütün bilgiler burada görünmektedir. Gördüğünüz gibi Google Translate adını verdik. Başlığımız da Google Translate. Blogsa için geliştirdiğimiz versiyonu, benim yaptığım ve dosya adı burada gözükmektedir. Aynı buradaki gibi. Bakalım Google Translate, evet. Bütün bilgiler burada gözükmektedir. O yüzden klasör adınızı kesinlikle göstermek zorundasınız. Yanlış girdiğiniz zaman klasörünüzü görmez ve e, eklentiniz çalışmayabilir. Klasör do, do, e, yolunuzu düzgün girmeniz gerekmekte bu yüzden. Burada yine burada görüntülenen e, screenshot görüntünün e, görüntülenmesini sağlıyoruz. Versiyon numaramızı vesaire hepsi burada gözükmekte. Widget dosyamız bilgilendirmek için kullanılıyor. E, eklentimizin asıl çalışacağı kod dosyası A S C X'in içerisinde bulunmaktadır. Burada class name'ine örnek eklenti dedim. Ee, başlığına yine örnek eklenti başlığı dedim. Ve burada C S S'te belirtilen e, ortada center, text, text align yazıların ortada gözükmesini e, gösterdik. Böylece buradaki e, div class'ımızda style bir olduğu için ortada gözükecektir yazı. Evet. Burada eklenti oluştururken dikkat edeceğimiz hususlar. Div arasına gelecek bütün kodlar eklentinin içerisinde gözükecektir. Örneğin Google Translate eklentimizi inceleyelim.
Yapmış olduğum Google Translate eklentinin fotoğrafı, screenshot'ı burada. Bilgilendirme dosyası X M L'i yine burada. Bakmak isterseniz hemen açalım. Gördüğünüz gibi bütün bilgileri buraya girmiş durumdayım. Bir de A S C X dosyamızdaki kod dosyası. Burada class name'ini G-Translate olarak göstermiş durumdayım. E, stil olarak yine merkezde gözüküyor. Burada div class'ta yine stili tanıdığımı gösteriyorum. Style birin yani center'da gözükeceğini gösteriyorum yazıların. Div I D'de burası Google Translate tarafından aldığım koddur, script. Gördüğünüz gibi hemen şuradan hatta center kısmından kesecek olursak gördüğünüz gibi boş eklenti dosyamızın içerisine sadece dışarıdan aldığımız kod, bu bir reklam kodu olabilir, bir reklam firmasından aldığınız veya başka bir eklenti sitesinden aldığınız eklentiyi kullanmak istiyor olabilirsiniz. Bu eklentiyi kullanmak için gördüğünüz gibi dışarıdan aldığımız kodu buranın arasına yerleştirmemiz yeterli oluyor. Bunu yerleştirdikten sonra kaydediyoruz ve e, direkt olarak e, burada F T P'den bağlanarak widget klasörünün içerisine aktarıyoruz. Aktardıktan sonra e, aktardıktan sonra admin panelimizden giriş yapıyoruz ve araçlar kısmına geliyoruz. Araçlar kısmında burada eklediğimiz bütün eklentiler listelenmektedir. Mesela ben burada etkin mi Google Translate? Etkin. Başta bir silelim. Mesela ben hemen siteyi görelim. Yeni pencerede aç. Sitemizi görelim. Tabi görebileceksek yeni sekmede aç. Evet. Sitemiz açılırken biz de eklentimize doğru inelim tekrardan. Evet. Google. Evet. Google Translate eklentimiz normalde burada eklemedik. O yüzden sağda veya sağ kısımdaki eklentiler kısmında veya sol kısımdaki eklentiler kısmında Google Translate çevirimiz, çeviri eklentimiz gözükmüyor. Buradan Google Translate eklentisini eklediğimde nerede? Burada. Default'ta durmaktadır. Default benim sağ kısmım. Bir de left kısmı var. Yani left'e koyarsak da sol kısımda yayınlanacak. Default'um benim sağ kısmım. Bunu isimlendirebiliriz. Ben isimlendirmedim. O yüzden default'ta gözükmesini istiyorum. Default'un da e, kaydedelim. Görmenizi sağlayacaktır. Default'un da Göreceğim, bunu da tabii yenilememiz lazım, pardon. Default'ın da alt kısımlarında duracaktır. Burada göreceğiniz gibi en altta hatta. Neden? Çünkü burada bir sıralamamız var. Solda ve sağ tarafta belirttiğimiz sıralamada ben bütün hepsinin en üstünde gözükmesini istiyorum. Ve default'ın da sağ kısımda olduğunu gösteriyordu bize. F beşe basıyoruz. Sayfamızı yeniliyoruz ve evet, gördüğümüz gibi Google Translate eklentimiz en üste gelmiş durumda. Eklenti oluştururken dışarıdan aldığımız kodları bu şekilde ee, gördüğünüz gibi kolayca ve rahat bir şekilde kodu koyarak e, eklentiler klasörünün içerisine, widgets klasörünün içerisine koyarak admin panelinden kolayca yönetiyoruz. Birazdan e, ne yapalım? Birazdan sizlerle e, nasıl eklenti oluştururuz? Sabit eklentiler, yani dışarıdan aldığımız kodlarla değil de kendimiz e, bir eklenti yapmaya kalkarsak nasıl bir eklenti yaparız? E, bunu inceleyeceğiz.